Şu anda ekonominin gidişatı hiç iyi değil. Vatandaş çok sıkıntıda. Kira almış başını gitmiş. Ev kiraları yükselmiş, iş yerleri kiraları yükselmiş. Vatandaşın durumu hiç iyi değil. Ben geçimi zor ve zor sağlıyorum yani. İyi kötü geçiniyoruz yani ama bazı asgari ücretten çalışan vatandaşlar yani ev kirasını nasıl ödesin? Çoluk çocuğuna nasıl baksın? Öğrencisi olan var, okula giden var, masraf var. Onun açısından zor yani geçim. Fiyatlar düştü. Vatandaş biraz nefes aldı yani. Biber yirmi, yirmi iki, yirmi üçten on yediye, on altıya, on beşe kadar düştü yani fiyat olarak. Vatandaşın biraz yüzü güldü yani bu konuda. Yoksa daha önceden vatandaş memnun değil yani fiyatlardan, yüksekliğinden dolayı memnun değil. Hani çiftçi ne yapsın? Akaryakıt bağlı diye. O yüzden mecburen ister istemez fiyata yansıyor yani. Ev kiraları Allah yardım etsin kiracı olanlara. Ev sahipleri de vicdansız. Yani üç milyar olarak ev kirasını dokuza sekize çıkardılar. Yazık günah yani. Bu vatandaş nasıl bunu ödesin? Evinin geçimini mi yapsın, kirasını mı versin, çoluk çocuğunun okulun masrafını mı karşılasın? Yani vatandaşın işi zor. Allah yardımcıları olsun. Başka diyecek bir şey yok yani. Akaryakıt fiyatlarını almış başını gitmiş. Yani bu Türkiye'de iki bin yirmi üç yılında vatandaş olarak dedik rahatlarız. Yeraltı kaynakları her yönden yani petrol çıkıyor diye akaryakıt kırk bir buçuk milyon olmuş mazot. Vatandaş ne yapsın yani?